Azerbaycan-Ermenistan sınırında tansiyon bir kez daha yükseldi. Ermenistan güçleri Daşkesen, Kelbecer ve Laçin
Paşinyan akıllanmıyor. Karabağ'ı kaybetmeye sindiremeyen Ermeniler sınır hattında rahat durmuyor.
Bütün revanşist hisslərlə yaşayanlara Ermənistanda müraciət eləyirəm. Ağlınızı yığın başınıza. Buradadır bu. Heç yerə getməyib. Yerindədir. Və bizi əsəbləşdirməyin. Və özünüzü yaxşı aparın. Yaxşı aparsanız, onda rahat yaşaya bilərsiniz. Yox, əgər bir daha bizə qarşı hər hansı bir təxribat, bəyanat, hərəkət olarsa, başınızı əzəcək. Heç kimə baxmadan.
Azerbaycan-Ermenistan sınırında büyük çaplı çatışmalar tekrar başladı. Sınır hattında sık sık Azerbaycan tarafına sızmaya çalışan Ermenistan askerleri ve milisler bu kez birçok cephede saldırıya girişti. Geçtiğimiz gece saatlerinde Dağlık Karabağ'daki sınırın birçok bölgesinden silah ve patlama sesleri duyuldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni birliklerin akşam karanlığında Daşkesen, Kelbecer ve Laçin bölgesinde büyük çaplı sabotajlar gerçekleştirdiğini bildiriyor. Sabotajcılar sınırdan sızma yapmak için dağlık alanı ve vadileri kullanıyordu. T B ikilerle izlenen sabotajcı Ermenistan askerleri Azerbaycan ordusunun mevzileri arasındaki bölgelere ve tedarik yollarına mayın döşemek isterken yakalandı. Sınır hattındaki Başarkeçer, İstisu, Karakilise ve Gorus tarafındaki Ermenistan birlikleri de Azerbaycan mevzilerine doğrudan ateş açtı. Bakü'den gelen resmi açıklamaya göre saldırılarda elli Azerbaycan askeri şehit düştü. Azerbaycan askeri birlikler anında misillemede bulundu ve Ermenistan güçleri iki yüzden fazla kayıp vererek püskürtüldü.
Buradadır bu. Heç yerə getməyib. Yerindədir. Və bizi əsəbləşdirməyin.
Aliyev Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şehitlerin kanı yerde kalmadı ifadelerini kullandı. Büyük kayıp veren Paşinyansa apar topar Putin ve Macron'u telefonla aradı. Azerbaycan'ı yoğun ateş açmakla suçlayan Erivan yönetimi sınır hattındaki çatışmada kayıplarının olduğunu doğruladı.
Որոշում ենք կայացրել դիմել ՄԱԿ-ի անվտանգության խորհրդին, որպեսզի իրավիճակը հրատապության
Ermənistanın baş naziri Nikol Paşinyan ölkəsinin silahlı qüvvələrinin Azərbaycanla sərhəddəki hərbi toqquşmalarda itki verdiyini etiraf edib. Ermənistan kütləvi informasiya vasitələrində yayılan məlumatda bildirilir ki, bu barədə hökumət başçısı parlamentdə çıxış edərkən danışıb.
Ես գիշերվա ընթացքում հեռախոսազրույցներ
Onun sözlərinə görə Ermənistan tərəfi qırx doqquz hərbiçisini itirib. Daha öncə Kalibrin yaydığı məlumatda isə qeyd olunub ki, Ermənistan ordusunun itkiləri yüz əlli iki yüz nəfər təşkil edib, yüzlərlə yaralı var. Həmçinin iki S üç yüz hava hücumundan müdafiə sistemi də məhv edilib.
Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Aram Torosyan, Azerbaycan ordusunun SİHA kullandığını söyledi. Bu sefer Orta Asya koridoru yani Doğu Kapısı tamamen açılmalı. Anadolu Orta Asya birleşmeli. İran, Ermenistan devreden çıkarılmalı. Harita değişmeli. Biz ne zaman bir devlet kurmuşsak hepsi o dönemin süper gücü oldu. Türkiye'de böyle olacak. yirmi birinci yüzyıl sürprizi işte bu. Dışarıdan, içeriden saldırıların sebebi de bu. Ama Türkiye durdurulamaz. Buna inanın. Türkiye'ye güç verin.
Azerbaycan'ın kırk dört gün süren destansı mücadelesinde şehit düşen yiğitlere Cenab-ı Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar diliyorum. Bugün burada tüm kalbimle bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Karabağ, Karabağ Azerbaycan'dır. Azerbaycan'dır.
Nə yaxşı, nə yaxşı Türk qardaşın var. Müzəffər ordumuz, qalib ordumuz, müzəffər ordumuz, qalib ordumuz. Yaşasın Azərbaycan Türkiyə qardaşlığı. Tribunaya dövlət
Biri bundan əvvəl demişdir ki, Qarabağ Ermənistandır və nöqtə. Mən isə demişdim ki, Qarabağ Azərbaycandır. Bugün bütün dünya görür ki, Qarabağ Azərbaycandır. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Eşq olsun Azərbaycan ordusuna, yaşasın Türkiyə-Azərbaycan dostluğu, qardaşlığı, yaşasın Azərbaycan əskəri.
Artık Azerbaycan toprakları yıllardır hasret kaldığı Terter çayının sularına kavuşmuştur. Şuşa'nın dağlarının başındaki duman artık dertli değildir. Tutsak Harı Bülbül artık özgürdür, daha parlak açacaktır. Köndelen çay artık daha coşkun akacak. Aras türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Aras'ı ayırdılar, mil ile doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Aylaçın, canlaçın, men sene kurbanlaçın.
Bütün gücümüzü səfərbər edib bir dəmir yumruq yaradıb düşmənin başını əzdik. Müharibə dövründə mən deyirdim ki, bizim dəmir yumruğumuz həm birliyimizi, həm də gücümüzü təcəssüm etdirir. Və bu dəmir yumruq düşmənin belini qırdı, düşmənin başını əzdi.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.